Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yepyeni bir kış sezonuna girmiş bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi üstteki hiçbir e, mevsim değişik değil. Sadece kış, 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 kış. O kadar. Ve e, ayrıca gizli e, Noel Baba görevi falan gelmiş. Burada kötü olan bütün araçlarınızı hediye olarak gönderirseniz sizin için daha da güzel olur. E, eğer böyle müzayede satamadığınız, o ne bileyim çok kötü olan araçlarınızın hepsini hediye olarak birilerine, hatta yeni oyunculara göndermeniz daha da güzel olur. En azından kötü de olsa o bir şekilde alışırlar diye düşünüyorum. Onları da düşünmeyi unutmayın. Şimdi hazine avına geçiyoruz. Los Arboles'ten başlıyoruz. Sakin bir tırmanış yapıyoruz. Yani kısa yollardan geçmeyelim. Ee, birazcık sabır yapalım. Ee, dağ başına vardığımızda da bize hazinemizi verecek. Ve başlama noktamız burası. Gördüğünüz gibi burada birkaç kişi var. Ee, buradan yukarıya doğru şöyle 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 şuna kadar gelmemiz gerekiyor. Ee, buraya geldiğimizde de görevimiz tamamlanır diye düşünüyorum. Ama Nissan mı alsam bilemedim. Ee, Nissan'ı alabiliriz çünkü fotoğrafta Nissan vardı. Bir Nissan alalım. Olmazsa da artık bilmiyorum. <laughs> Neyi alabiliriz mesela? G T R'lardan birini almamız gerekiyor diye düşünüyorum ben. Ama olur mu olmaz mı hiçbir fikrim yok yani. Ama bu olur mu acaba ya? İşte neyle yapacağımızı da bilmiyoruz ya. Mesela buradakiler de bir şey almış ama hepsi farklı bir kafada almış. Onu da anlamadım. Büyük ihtimalle kimse çözemiyor şu anda bu görevin nasıl yapıldığını. Biz de bir deneyelim bakalım. Yemin ediyorum dönmekten midem bulandı bak. Artık şey bitebilir mi ya? <laughs> Arcade'e girmek istemiyorum, beni sal. Ya beni bırakır mısın? Girmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yavaş yavaş, sakin sakin, acele etmeden, kısa yollar kullanmadan yaparsak görevimiz oluyor. Hemen yerine bir bakalım neredeymiş. E, ha, ohoho, bayağı kolay yerdeymiş ya bu. Bu. Burası şeydi sanırım. Horizon turunun olduğu yer olması gerekiyor. Aynen tahmin ettiğim gibi onun yanındaymış. O ne öyle? <laughs> Değişik bir şeymiş o. Her neyse, evet, görevimiz burada sona eriyor. Ve tekrardan belirtmek gerekirse şu aracı kullandım. Eğer farklı bir araç deneyip de yapamazsanız gelin bunu kullanın. Ama farklı araçlar da yapılıyordur diye düşünüyorum. Belki olmayabilir ama tabii. Ee, evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.